Cornelia? Sabahtan beri seni arıyorum. Neredesin?
Akşam canınız turta çekince Harmankay'ı yaptırmaya gittim. Efendim, iyi misiniz?
Mari? Hayırdır inşallah. İyi misin?
Bulantım hiç geçmiyor Ayşe Hatun.
Geçer geçer, bir vakit olunca o da geçer. Sen İmri çadırına git dinlen. Cornelia, sen gel de benimle şöyle hafif bir aş hazır edelim.
Tamam.
Şimdi tam zamanları.
Varayım.
Turgut Bey.
Diyesin Barkın.
Turgut Bey. Seni takdir ederim. Biri benim hatunu düşmanın eline verecek de ben de onun canını almayacağım.
Barkın, bana kalsa çoktan almıştım canını. Osman Bey'e dua etsin.
Doğru dersin. Doğru dersin de bir kere yapan bir daha yapar Turgut Bey. Osman Bey nasıl güvenir Gündüz'e? Ben işittiklerime inanamadım. Obada hatunlara etmediğini komamış.
Doğrudur. Her şeyi anlarım da Orhan'ı anasından ayırmak ne demektir? Şuncacık Sabi'yi bunu yapan her şeyi yapar. Ama Osman Bey kararını vermiş. Gayrı bize laf etmek düşmez.
Sultan Mesud senin canını kurtardı. Ama bu topraklara ayağın değil, atının nalları dahi değmeyecek. Kalk ayağa.
Ben Elimşah değilim. Beni öldüremezsin. Bir orduyla geleceğim. O bana yerli bir edeceğim. Senin ve çocuklarının ciğerini sokacağım.
Sakın, sakın, sakın. Sana bu çadırı mezar eylerim. Sen benim atlarımın canını aldın. Sen, sen benim yüreğimi yaktın. Buna kardeşi kardeşe kırdırdın.
Daha beterini de yapacağım. Argun beni yaptıklarını isteyinde seni gebertmek için harekete geçecek.
Argun Ağa'nın işittiklerinden ben değil, sen çekinesin.
Açık konuş Osman.
Senin hainliğin yalnızca İslam'a değil, yalnızca Türklere değil, daha nice insana hainlik ettin. Senin ölümün öyle kolay olmayacak. Yaşadığın gibi öleceksin.
Ne yaptın Osman?
Onu yakında göreceksin.
Ne yaptın Osman? Osman!